Merhabalar, on Mayıs iki bin yirmi üç Arılıktayım ve çalışıyorum. Bugüne kadar hava şartları uygun olmadığından dolayı polen toplayamamıştık. Arılar zaten kendi ihtiyacı olan poleni zor buluyordu. Ee, kovan kontrolleri yaptığımda yavruyu azaltan kovanlarda çok fazla polen birikmeye başladığını gördüm. Bunu, bugün polen çekmecelerini temizledim ve bundan sonra havanın uygun olduğu günlerde aralıklı olarak polen toplamayı düşünüyorum. Başka neler yapıyorum? Benim arılarım erken gelişti. Bu nedenle de oğula e, meyledenler var. E, oğul sebeplerinden bir tanesi uzun süren kıtlık da oğula sebep olur. Isparta merkezde e, hava yağışlı ve serin geçti. Nisan ayı boyunca, hatta son iki üç güne kadar hava sürekli olarak arının çıkıp çalışmasına uygun değildi. O nedenle de beslemek zorunda kalmıştık. Bugünlerde e, arılar hep içeride durduğundan dolayı çok hızlı gelişen, kata çıkan, kata, do-, katı dolduran arılar oğula meylettiler. Bunlar beklediğim şeydi. Herhalde ilk açan akasyalar şehir merkezinde bulunduğum yerde değil, beş altı güne kadar açacak. Normalde bu zamanlarda akasyalar açmış oluyordu. Benim arılarımın birçoğu e, akasya balına hazır. Eğer uygun olursa, hava şartları uygun olursa arıların e, akasyadan oldukça iyi faydalanacağını ümit ediyorum. E, oğulla ilgili ne yapıyorum? Dostlar, bu yıl böyleydi ama e, gerçek olan bir şu var ki ben her yıl e, Mayıs ayından Haziran'ın on beşine kadar, neredeyse Haziran'ın onuna kadar mutat olarak her hafta arılarımı kontrol ediyorum. Oğula meyleden var mı yok mu? Oğula meyleden varsa onların e, oğul memelerini kırıyorum. Bala kadar hiçbir arımın oğula meylederek, oğul çıkararak bal verimini düşürmesini istemiyorum. Bu nedenle de e, her hafta yedi günü geçirmemek şartıyla arıların oğul kontrolünü yapıyorum. E, bunun dışında ben her yıl arılarımı bal aldıktan sonra bölüyordum. Evet, bundan memnun muyum? Memnunum ama daha verimli analar yetiştirmek istiyorum. Şimdi geçen yıl ürettiğim analardan üç dört çerçeve olarak böldüm onları. Baldan sonra böldüm. Kata çıkmayanı yok. Yani hepsinin gelişmesi güzel.
Arılığımda bir arı dışında katta olmayan arı da yok. Hani şunu söyleyebilirsiniz, aklınıza geliyor olabilir. Belki zayıf arıları dağıttı. Öyle bir şey yapmadım. Kendiliğinden o e, beni fark etmeden, ben oğul kontrol yapmaya başlamadan oğul veren arı. Geçen yıl e, yalancıya kaçmış, sonradan e, başka bir yerden getirdiğim kovanın anası ve bir de herhalde benden kaynaklandı. Ayağı e, kopan bir ana arıdan dolayı bu üç kovan dışında e, ve bir tane sayıyorum, o da geçen yılın F bir'iymiş. Ben o kovanı bölmüşüm, anayı değiştirmemişim. Geçen yıl F biri derken iki bin yirmi bir yılına ait F bir'miş. Geçen yıl böldüğüme göre geçen yıl da verimsizmiş, gözden kaçmış, kata çıkmayan arı da o. Buna rağmen oğul mevsiminde polenin çok olduğu, nektarın iyi geldiği, hava şartlarının iyi olduğu bir dönemde daha iyi ana arı yetiştirileceğini düşünüyorum. Bu nedenle de önümüzdeki günlerde e, ilk başlatıcıyı hazırlayıp e, ana arı transferi yapmayı planlıyorum. Transfer yapmayı planlıyorum ve arkasından herhalde Mayıs ayının sonlarına doğru e, arıları bölmeyi, yeni anaları, seneye kendimi kullanacağı anaları yetiştirmeyi planlıyorum. Ayrıca bu yıl otuz kadar da kovan aldım. Eğer uygun olursa, şartlar olursa seneye otuz kadar e, kovanda, arılı kovanda satmayı planlıyorum. Arılığımda çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Yapacak iş çok. Çerçeveler kontrol ediliyor, tamirat yapılıyor, telleri çekiliyor. Ha şunu da söyleyeyim. Şu anda yaptığım çerçevelerin herhalde birçoğunu kullanmayacağım. Çünkü arıların e, çoğuna, çoğuna dedim, çoğu on çerçeve olarak katları dolu. Bazı üçüncü çerçeve, üçüncü katları verdiğim arılarda da üçüncü katlarda az çerçeve kaldı, vermedim. Bundan sonra arıya vereceğim ekstra bir çerçevede çok olmayacak. Ee, buna rağmen tamirat, tadilat, temizlik devam ediyorum. Gözden herhangi bir şekilde kaçıp da oğul verecek olan arıları da bu sayede ya da bu şekilde beklemiş oluyorum. Selametle kalın, kendinize iyi bakın.